Yeni bir İngiltere gündeminden merhaba sayın seyirciler. İlk haberimiz muhafazakarları sevindiren anket. YouGov tarafından geçen salı açıklanan ankete göre David Cameron'un Muhafazakar Partisi yüzde dört İşçi Partisi'nin önünde. Ankete göre muhafazakarlar oyların yüzde otuz beşini alırken İşçi Partisi yüzde otuz birde kaldı. Avrupa'ya internet cihadıyla mücadele birimi sayın seyirciler. Financial Times internet cihadıyla mücadele edecek bir anti terör biriminin Avrupa'da kurulacağını yazdı. İnternet artık hayatın her alanında. Buna ilişkin bir haberimiz daha var. Facebook'tan mahkeme kararı tebliğ edildi. Daily Telegraph'a göre Londra'da bir grup avukat karşı tarafa Facebook üzerinden mahkeme kararını tebliğ etti. Mahkeme Polonya'da yaşayan Pavel Oboz'un Face adresine gönderdiği tebligatta üç yaşındaki kızını İngiltere'ye geri getirmemesi halinde hapse atılabileceğini hükmetti. İsveçli savcılar Assange'i Londra'da sorgulamak istiyor sayın seyirciler. İsveçli savcılar cinsel suçlardan sorgulamak için İngiltere'den iadesini istedikleri WikiLeaks'in kurucusu Julian Assange'i Londra'da sorgulamak için başvuruda bulundular. Gelelim Türkiye'ye ya da bizim topluma ilişkin haberlere. Financial Times döviz kibrinden dolayı arttı başlıklı bir yorum yazısı yayınladı. Tabii sözünü ettiği Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'dı. Ekonomist de Erdoğan ile Merkez Bankası ateşkes yaptı diye yazdı ve ancak diye devam etti. Başkanlık sistemi gelirse hem ateşkes hem de Merkez Bankası'nın bağımsızlığı tehlikeye girecek yorumunu da yapmayı unutmadı. Yine özel bir haber, Suriyeli çocukları unutamıyorum. İngiltere Kadın Platformu Başkanı Nilgün Yıldırım, Suriyelilerin barındığı konteyner kampındaki çocuklardan çok etkilendiğini belirterek travma geçirdikleri gözle görülebiliyor. Kampta yalınayak gezen binlerce çocuk sürekli dokunmak ve sarılmak istiyordu dedi. Yıldırım, Harran Ekolojik Kadın Köyü birinci Festivali kapsamında gezdiği kamp için Londra'dan yardım için kolları sıvayacağım dedi. Büyükelçiye üç İngiliz kız soruldu. Ee, yine e, İngiltere parlamentosunda üç yaramaz kız gündemdeydi. Ve parlamentonun İçişleri Komisyonu Türkiye'nin Londra Büyükelçisi Abdurrahman Bilgiç'i terletti. Komite Büyükelçiden iki sorunun yanıtı istedi. Bir, Türk Hava Yolları aileleri olmadan uçan küçük kızlara neden nereye gidiyorsunuz diye sormadı. İkincisi, yahu sınırınız sizin yol geçen hanına döndü. Bu nasıl iştir? Her gelen Suriye rahat geçiyor. Bunun yanıtını istedi. Tabii Büyükelçinin e, bu soruları yanıtlarken kekelediğini düşünüyorum.
Ve bir başka soru, Kürt kızına ceza. Türkçe ve Kürtçe yayınlanan e, Toplum Gazetesi Telegraph'a göre Westminster Magistrates yani mahkeme Şilan Özçelik adlı on sekiz yaşındaki genç Kürt kızı IŞİD'e karşı savaşmaya gitmeye teşebbüsten suçlu buldu. Sosyal medyada Özçelik'in serbest bırakılması için imza kampanyası başlatıldı. Ve üzücü bir haber, İstanbul'a gitmek riskli. İngiltere'de postanenin sigorta şirketi Post Office Travel Insurance'a göre Kahire en tehlikeli şehir ve İstanbul'da risk oluşturulabilecek kentler listesinde yer aldı. Seçimler için çağrı hattı devrede sayın seyirciler. Türkiye'de yedi Haziran'da gerçekleştirilecek genel seçimlerde bulundukları ülkelerde oy kullanacak Türk vatandaşları için yurt dışı çağrı merkezi oluşturuldu. dört yüz kırk dört dokuz dokuz yüz yetmiş beş telefon numarası ile yurt dışı seçmen çağrı merkezi on Mart on Haziran iki bin on beş tarihleri arasında yedi yirmi dört Türkçe olarak hizmet verecek. Yine seçimlerle ilgili bir haber Avrupa'daki seçmenlerin dikkatine. H D P Avrupa Seçim Koordinasyonu, kayıtlı olmayan seçmenlerimiz on dört Mart tarihinden sonra da kayıt işlemleri için bizzat kendileri konsolosluğa giderek işlemlerini yapabilirler. yirmi yedi Mart'a kadar kayıt işlemleri yapılacaktır. Bazı konsolosluklarda karşılaşılabilecek keyfi uygulamalara karşı seçmenlerimiz duyarlı olmalı açıklamasını yaptı. Ve son haberimizde seçimle ilgili Kuzey Londra'ya en az on seçim sandığı gerek. H D P Britanya Seçim Koordinasyonu'ndan Feyzullah Cimpolat, Başkonsolosluğun Türkiye'deki yedi Haziran genel seçimler için Londra'daki tek seçim sandığının Olimpiya Sergi ve Konferans Merkezi'nde kurulacağı yönündeki açıklamasını eleştirerek yasa gereği her beş yüz seçmene bir sandık gerekiyor. Kuzey Londra'ya en az on sandık kurulmalı dedi. Önümüzdeki hafta daha iyi haberlerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.